Bayağı arabayı molotoplamışlar.
Fahri Yiğit 1 milyon 100 bin TL ödediği aracını henüz bir ay önce almıştı. O araç bir kundakçı tarafından benzin dökülerek yakıldı. İtfaiye ekipleri sokağa park eden araçlar sebebiyle araca müdahale etmekte zorlanınca araç tamamen kullanılamaz hale geldi.
Gece saat 4.30'tu. Ben lavaboya gittim 4.30 gibi. Lavaboda çıktım, baktım bam diye sokakta bir ses geldi. Şöyle biraz dinledim. Yani bu ses nereden geldi? Ondan sonra bir baktım sokakta millet bağırmaya başladı. Bir balkona çıktım ki bizim arabadır. Alevler içinde, alevler tavan ya. Biz aşağı inene kadar itfaiye aradık. İtfaiye biraz gecikti. İtfaiye geldi, sokağa giremedi. Bu sefer orada hortumu çekip ta şey yapana kadar araba kül oldu gitti. Şu an emniyeti biz beraber yani baktık, inceledik oradaki kameraları. Adamın biri sokağa 3-4 kere girip çıkıyor. En son sokağın başına arabayı bırakıyor. Arabanın içinde 10 litre benzini çıkarıyor. Getirip üstüne döküp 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 ondan sonra çakma veriyor. Bam deyince o da biraz elleri böyle yani yanıyor. Ondan sonra kaçmaya başlıyor. Şu an daha henüz şikayetçi olduk tabii.
Geldiler sağ olsunlar. Yani asayiş geldi, bütün kameraları incelediler. Yani her tarafı şey yaptılar. Şu an henüz daha bir haber alamıyoruz. Yani kimdir, necidir? Hayır, hiç kimseyle mahallede herhangi bir yani böyle bir hiçbir şeyimiz yok yani. Yani herkes bizi sever sayar yani, öyle mesela herhangi kimseyle bir husumetimiz bir şey yok yani ya. Arabayı daha alalı bir ay oldu. Arabayı kendi ailemiz için yani kendimize kullanmak için aldık. O da bir ay daha olmadan işte böyle bir felaketle karşı karşıya geldik. Yani evin tabii ya çocukların birikimiydi. Yani benim çocuk illayım onu beğendi. Altınları şunu bunu bozdurdu. 1 milyon 100'e aldık. Ama işte çocuk yani bir ay bindi. Durum bu şimdi. Yani sabırsızlıkla bunu bekliyoruz. Kim bunu yapan adam bir an evvel yakalanmazsa ya.
Peki aracı
Bunu bekliyoruz. Yani araba yeni olduğu için sigortasını yaptık. Bu haftada kaskosunu yapacaktık.
bilmiş miydiniz abi?
İşte araba yeni olduğu için zaten sigortasını yaptık. Kaskosunu da bu hafta yapacaktık. İşte aklımızdan olmayan şeyler başımıza geldi. Yani onun için kaskosu yok. Pert oldu zaten. Yani araba şu an yani ustayı da çağırdık. Dedi yapılacak bir şey yok. Yani araba dedi yani hiçbir şeye hurdaya gidecek yani. Şüphelendiğimiz herhangi yani diyemiyoruz ki bu yaptı. Zaten görüntü de var. 10 litrelik benzini alıp getirip döküp yakıp gidiyor. Yani benzin, evet. 10 litrelik büyük benzin var elinde, geliyor komple her tarafına döküyor. Ondan sonra ateşi verip yine aynı sokakta kaçıp arabaya binip gidiyor.